Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. 2024-2025 yılı için KYK burs ve kredi başvurularının dün başladığını söylemiştik ve nasıl başvuru yapılır videosunu yüklemiştik. Yılda sadece bir kez başvuru oluyor. 13 Ekim saat 23.59'a kadar mutlaka başvurularınızı yapın arkadaşlar. Eğer mevcutta burs kredi alıyorsanız sizin bir işlem yapmanıza gerek yok. Kesilme vesaire olmadıysa. Ha bu arada yanlışlıkla bile kesilme olabilir. Bu ay yatmamış olabilir. Yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız GSB'ye dilekçeyle itiraz ediyorsunuz. Eğer haklı bir sebeple kesilmişse, başarısızlık ya da yatay geçişler vesaire bir sebeple kesilmişse mutlaka ödeme açma işlemi yapmanız gerekiyor. Her ne sebeple olursa olsun okul değiştirmişseniz mutlaka nakil başvurunuzu yapın. Şimdi arkadaşlar her yıl E-Devlet üzerinden başvuru oluyor. Tabii ufak tefek değişiklikler oluyor. Baştaki değişiklik miktar şu anda 2024 yılı için Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta her ay için 2000 lira yatırılacak. Bu sene başlayan arkadaşlarımız için Ocak'ta zamlı olacak. Zam miktarı şu anda belirlenmedi. Kabinede belirlenecek. Onu sizlerle paylaşırım. Bir önemli nokta daha arkadaşlar, başvurumuzu yaptık. Mutlaka taahhütname onayı gerekiyor ama şu anda değil. Sonuçlar açıklandıktan sonra buradan haber vereceğim. Taahhütnamemizi onaylayacağız. Onaylamazsak hiçbir işe yaramıyor. Tam bir yıl boyunca başka bir işlem yapamıyorsunuz. Bursla kredi de alamıyorsunuz. Şimdi bazılarınıza burs, bazılarınıza öğrenim kredisi çıkacak ama öğrenim kredilerinde faiz kalktı. Ne kadar almışsanız o kadar miktarı geri ödeyeceksiniz. Ne zaman ödeyeceksiniz? Okul bittikten 2 yıl sonra ve aldığınız süre kadar aylık taksitlerle ödeyeceksiniz. Faiz yok. Hatta ve hatta 2 yıl sonra bir işe girememişseniz 1 yıl daha ödemeden uzatma hakkınız var ve zaten enflasyon ortamında paranız eriyor. KYK kredisi konusunu da yabana atmayın. Ha istemiyorsanız da taahhütname onaylamazsanız seneye tekrar başvuru hakkınız olur. Ama taahhütname onaylarsanız yeni başvuru olmaz. Önümüzdeki yıl hakkınız olmaz. Bilgilerinizi doğru ve eksiksiz yazın. Çünkü diğer kurumlardan teyit ediliyor. En çok da babam emekli ama çalışıyor diyen arkadaşlarımız var. Emekli olanlar tabii ki öncelikle emekliyi işaretleyecekler. Sonra diğer gelirler kısmına eğer SGK'lı başka kayıtlı ek bir geliri varsa onu yazacak. Arkadaşlar taahhütnamenizi onayladıktan sonra Ziraat Bankası'na her ayın 6'sı ile 10'u arasında hiçbir işlem yapmanıza gerek olmadan hesap açılacak ve hesabınıza yatırılacak. Bu arada bankkart genciniz varsa onunla çekersiniz. Yoksa ATM'lerden kartsız işlemler de yapabilirsiniz ya da şubeden de çekebilirsiniz. Sorun değil. 17 yaşında olup 18'e girmeyenler var. Onlar da 1-2 ay sonra zaten 18 oluyorlar. Bu süre içerisinde de şubeden alabilirler. Hiç merak etmeyin. Bu konuda hiçbir sorun olmaz. Kartınızın olması olmaması ama şu anda hepsine başvuru yapın. Çünkü hepsi lazım olacak. Harçlık avanslar vesaire. Bunlarla ilgili detaylı videolarım gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.